Arkadaşlar tekrardan merhaba. İkinci haftamızın ikinci videosu arkadaşlar. İkinci haftamızda iki tane videomuz var. E, dersimiz yine masif mobilya arkadaşlar. Dersimizin konusu ise arkadaşlar rendeleme ve perdah işlemleri. Rendeleme ve perdah işlemlerini bu slaytta sizlere anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Arkadaşlar rendeleme aletleri bir tane klasik ahşap rendemiz arkadaşlar. Şekil olarak bir tanıyalım. Ee, endüstri meslek liselerinden gelen arkadaşlarımız var ise bunları mutlaka e, görmüştür, çalışmıştır e, ve daha e, kolay tanıyacaktır. Rendemiz arkadaşlar ahşap ve metal olmak üzere iki çeşitten yapılabiliyor. Rendenin bir tanımına bakalım arkadaşlar. Rende bizim ne işimize yarayacak? Ağaç işlerinde iş tablasının yüzeylerinden ince talaş plakaları kaldırarak parçaları gereken ölçüye getirmek ve düzgün yüzeyler elde etmek amacıyla kullanılan aletlerdir. Rende bizim iki işimize yarıyor arkadaşlar. Bir tanesi ağaç malzemenin yüzeyini düzgün hale getirmek için kullanılıyor. İkincisi ise ağaç malzemeyi istenilen ölçüye getirmek için üzerinden talaşların ince katman olarak kaldırma işlemine yarıyor diyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar rendenin kısımları var. E, rendemiz arkadaşlar iki kısımdan oluşuyor. E, bir tanesi bunun tığ arkadaşlar. Diğeri ise gövde. Arkadaşlar tığımız yani kesimi yapan e, malzememiz resimde de görüldüğü üzere şurası kesici ağız arkadaşlar. Rendemizin tığı bu şekilde arkadaşlar. Rendemizin gövdesi de arkadaşlar ahşaptan veya metalden yapılabiliyor. E, uzunluğu arkadaşlar yirmi dört santimmiş, yedi santim eninde, yüksekliği yine yedi santim. E, şu, şu kısım arkadaşlar destek kolu. E, sol elimizle buradan tutabiliriz. Sağ elimizle arkadan kavrayabiliriz. E, şuradaki keskin bıçak arkadaşlar metal bıçak. Şuradaki de arkadaşlar bıçak takozu. Bu takozu e, üst kısımdan e, çekiçle veya tokmakla vuraraktan arkadaşlar bıçağı sabitliyoruz. Anlaşıldı mı? Bıçağı e, sökmek için de arkadaşlar rendemizin arkasında bir tane darbe düğmesi var. E, metal bir e, aksam. Oraya ahşap tokmakla vuraraktan e, buradaki kızağı tekrardan e, boşa çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Bıçağımızı değiştirebiliyoruz veya e, bileme yapıp tekrar kullanabiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar rendenin çeşitleri var. E, bunlara bir bakalım. E, tek rende var arkadaşlar. E, çift rende var. Perdah rendesi var. El planyası var. Dişli rende var arkadaşlar. Makta rendesi var. Düz taban var. Kızak rendesi var. Ve eğmeçli rendeler var arkadaşlar. Bunlara da arkadaşlar kısa kısa bakalım arkadaşlar.
Tek rende arkadaşlar e, şekilde de görüldüğü şekilde üzere e, darbe düğmesi adlandırdığımız kısım şu kısım arkadaşlar. Burada metal bir aparat var. Buraya e, tokmakla vurduğunuz zaman arkadaşlar şuradaki kızak boşa çıkıyor. Bu kızak boşa çıktığında da e, kesici alet, kesici tığımızı rahatlıkla e, değiştirebiliriz arkadaşlar. Tek rende arkadaşlar düz tığlıdır. Daha çok yumuşak ve düzgün elyaflı ağaçların rendelemesinde kullanılır. Rendeleme neydi arkadaşlar? Ahşap malzemenin yüzeyinden e, çok az olacak şekilde e, talaş kaldırmaktı, değil mi? E, yumuşak ve düzgün elyaflı ağaçların rendelemesinde tek rendeyi tercih edebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar çift rende var. Tığ düz ve kapaklı olup genellikle karışık elyaflı yüzeylerin düzeltilmesinde kullanılıyor arkadaşlar. E, bakın karışık elyaflı olursa çift rendeyi kullanmamız gerekiyor. Elyafa dik yönde ve makta rendelemesinde kullanılıyor arkadaşlar. Ağaç malzemeyi biz tanı tanımıştık. E, ağaç malzemenin yüz, yüzü vardı, e, cumbası vardı ve maktası vardı değil mi arkadaşlar? Makta arkadaşlar bize biraz zorluk çıkartır. Onun için arkadaşlar makta rendelemesinde tek rende yerine çift rendeyi kullanmamız gerekiyor. İnce talaş kaldırarak temiz yüzeyler elde etmek için yine çift rendeyi kullanabiliriz arkadaşlar. E, çift rende arkadaşlar iki modeldir. Ahşap çift rendemiz var. Bir de metal çift rendemiz var arkadaşlar. E, resimde görülen arkadaşlar metal çift rende. Çift rende dediğimizin amacı da arkadaşlar tığında iki tane kesici uçu var. Bakın şu, şu arkadaki bir tane metal kesici, bir tane de bildiğimiz düz rendenin tığının aynısından bir tane de burada var arkadaşlar. E, talaşları arkadaşlar e, e, buradaki kesici ağaç talaşları kıraraktan e, talaş kaldırdığı için çift rende e, karışık elyaflı ağaçların rendelemesinde daha uygundur diyebiliriz. Ve bir de ne diyeceğiz arkadaşlar? Özellikle makta rendelemesinde e, çift rendeyi kullanmamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Burada da arkadaşlar rendenin e, açıl, açım, açılış şekli. E, şu aparat arkadaşlar, e, bu aparat arkadaşlar e, tığımızın üzerine oturacağı aparat. Daha sonra çift rende olduğu için ikinci bir tığımızı takıyoruz. Bu da arkadaşlar tek rendede sıkıştırma kızağı dediğimiz, bu da ahşap olarak arkadaşlar şu üzerindeki aparatla e, bıçakları e, buradaki bulunan aparata sabitlemeye yarıyor arkadaşlar. E, şurada arkadaşlar yuvarlak bir düğmesi var. Bunda da arkadaşlar tığ, kesici tığımızı e, ileri alabiliyoruz veya geri çekebiliyoruz. Mesela ileri aldığımızda talaş miktarını e, sıfır nokta üç milim alabilir veya geri çektiğimizde talaş miktarını sıfır nokta bir milim kadar alabilir. Buradan da arkadaşlar talaş kalınlığını e, ayarlayabiliriz. E, şu kısım arkadaşlar el tutamağı, yine öndeki kısım da el tutamağı olarak adlandırabiliriz. Arkadaşlar el planyası var. E, bunun iki çeşidi var arkadaşlar. Bir motorsuz, bir de motorlu olanları var. E, yani motorlu dediğimiz arkadaşlar elektrikle çalışan, motorsuz dediğimiz el yordamıyla insan gücüne ihtiyaç duyulan makine olarak, el aletleri olarak adlandırabiliriz. Arkadaşlar el planyası da e, çift rendenin biraz daha uzun hali, boy olarak uzun hali. Yine sistemi aynı şekilde arkadaşlar. El planyasında arkadaşlar e, yine ahşap malzemelerin rendelenmesinde veya e, kapıların alt kısımlarında yere değiyorsa, mesela kapılar bazen şişebiliyor. E, ağaç malzeme rutubet aldığı zaman şişme yapıyor. Kapılar bazen çalışmayabilir arkadaşlar. Alt kısımlarının, kapıların alt kısımlarını el planyasıyla hafiften rendeleyebiliriz. Alt kısma değmemesi için. Veya bunların arkadaşlar elektrikli olanları var. Elektrikli el planyasıyla kapıların altını istediğimiz şekilde e, istediğimiz e, milim olarak diyelim e, kısaltabiliriz. El planyası da bu şekilde arkadaşlar, motorlu olan elektrikle çalışıyor. Bu da arkadaşlar küçük bir e, mandren sayesinde üzerine e, kesici bıçaklar takılıyor. E, açık şekli var mı bir bakayım slaytımda, yokmuş. O zaman anlatalım arkadaşlar. Küçük bir silindir şeklinde arkadaşlar e, top diye adlandırabileceğimiz yuvarlak bir silindir şeklinde bıçakların takıldığı mekanizma var. Oraya kesici bıçaklar takılıyor. Elektrik sayesinde o merdane dönüyor arkadaşlar. Döndükçe de e, talaş miktarını istediğimiz şekilde alabiliyoruz arkadaşlar. Bu da arkadaşlar el planyası, motorlu olarak adlandırabiliriz. E, arkadaşlar inşaatlarda özellikle mobilya dekorasyon alanında e, çok kullanılan bir alet. Mesela duvarın eğrilikleri falan oluyor. E, e, dolap pervazlarını falan kenarlarını almak için e, dekupajla da alınabiliyor. El planyasıyla da alınabiliyor. Özellikle kapı altlarının e, rendelenmesinde çok çok işe yarayan bir alettir arkadaşlar.
Arkadaşlar bir diğer el aletimiz düz, düz taban. Düz tabanda arkadaşlar iki çeşit düz tabanın olduğunu bile, bileceğiz arkadaşlar. Ahşap düz taban, gövdesi ahşap olan düz taban. Bir de arkadaşlar metal gövdeli düz taban. Bunlar da arkadaşlar ne işe yarıyor? Bunlara bir bakalım. Düz taban ile ne yapılabilir arkadaşlar? Çok fazla hassaslık gerektirmeyen lamba açmada kullanılabilir arkadaşlar. Mesleğe yeni başlayan kişilerde el becerilerini artırmak için kullanılabilir. Şimdi arkadaşlar e, lambayı bir e, öğrenmemiz lazım. E, mobilya ve dekorasyon sektöründe lamba bir terimdir arkadaşlar. Lamba nedir peki? Bunun arkadaşlar teknik çizimiyle sizlere anlatmaya çalışacağız. Arkadaşlar e, alttaki perspektife bakacak olursak e, şuradaki ağaç malzememizin bu kısmı neydi arkadaşlar? Ağaç malzememizin bu kısmı neydi? Evet, çok güzel söylüyorsunuz. Yüz kısmı değil mi? Yüz kısmı. Peki şu kısmı neydi arkadaşlar? Ağaç malzememizin bu kısmı cumbaydı değil mi arkadaşlar? Cumbaydı. Peki tepe kısmını ne olarak adlandırmıştık biz? Ağaç malzemenin tepe kısmını evet, makta diye adlandırmıştık arkadaşlar. Ağaç malzemenin tepe kısmı makta, yüzüne paralel olan kalınlık kısmı cumba ve e, elyafları olan kısım, desenleri olan kısım da arkadaşlar yüz olarak adlandırmıştık. Arkadaşlar e, şu malzemeyi düz olarak düşünün. Bakın burada e, böyle e, yani bir santime bir santime bir tane kertme yapılmış. İşte arkadaşlar bunu biz el aletiyle burayı el aletiyle arkadaşlar düz taban ile açabiliriz. Düz taban ile bu kanalı açabiliriz. Bu da arkadaşlar yine aynısı malzememizin ters çevrilmiş hali. Malzemeyi ters çevrildiği zaman bunlar birbirine tam olarak oturacaktır. Ee, şunu anlatayım arkadaşlar. Ee, bu bir teknik resim arkadaşlar. Ee, teknik resimde öncelikle ön görünüş çizilir arkadaşlar. Ön görünüş. Şu kısım üst görünüştür arkadaşlar. Ön görünüşün hemen altına üst görünüş çizilir. Ee, daha sonra ön görünüşün sağ yanına da arkadaşlar soldan baktığımızda soldan baktığımızda ne görürsek arkadaşlar onu çizeriz. Bakın şuradan soldan baktığımız zaman e, parçamızın alt kısmı uzun gelmiş. Sağdaki kısmı kısa gelmiş. Bakalım arkadaşlar. Alt kısmı uzun gelmiş bakın. Sağ taraftaki kısım kısa gelmiş. Bu da arkadaşlar bunun tam tersi. Anlaşıldı mı? Yan görünüşte de arkadaşlar lamba görünüşü bu şekilde. Bu da arkadaşlar e, lambanın biraz daha büyütülmüş detayı. Bakın on iki milime on iki milim yapılmış. Toplam kalınlığımız yirmi dört milimmiş. Genelde arkadaşlar eğer projede e, projede e, belli bir ölçü verilmezse arkadaşlar genel bir kuraldır. Yarı yarıya lamba açılabilir.
Eğer iş detaylı ve projeli bir işse arkadaşlar mutlaka proje üzerinde bunun e, kaça kaç olarak alınacağını e, proje üzerinde, detay üzerinde gösterilmesi lazım. Gösterilmesi de arkadaşlar genel geçer kurallardan yarı yarıya, yani on iki milim buradan on iki milim buradan olacak şekilde lamba açabiliriz arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Düz taban ile rende arasındaki farklara bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar düz tabanın bıçak eni dardır. Düz taban kendi eni kadar lamba açabilir. Düz taban arkadaşlar bıçak eni eğer üç santimse üç santimden daha fazla lamba açamayız arkadaşlar. Ancak üç santim açabiliriz. Düz taban yan kenar sıfır olacak şekilde talaş kaldırılabilir arkadaşlar. Düz taban ile yan kenara sıfır olacak şekilde talaş kaldırılabilir. Bu arkadaşlar ne demek oluyor? Yan kenara paralel, yani şu, e, şu kısım arkadaşlar yan kenarımız bu kısma paralel olacak şekilde rahatlıkla e, kanal açılabilir. Ama rendede bunu yapamayız arkadaşlar. Rendenin tığının e, metal aksamında yaklaşık bir yedi milim sağında yedi milim solunda rendenin metal aksamı vardır. Onun için rende tığ arkadaşlar iki metal arasında kalmıştır. Rende ile bir kenara paralel olarak kanal açamayız arkadaşlar. Rendeye bakalım arkadaşlar. Rendede arkadaşlar bıçak eni geniştir. Rende ile yan kenara sıfır olacak şekilde talaş kaldırılamaz. Ee, yan kenara sıfır olacak şekilde talaş kaldırmamız rendede imkansız arkadaşlar. Eğer yan kenara paralel şekilde ve sıfır olacak şekilde talaş kaldıracaksak mutlaka arkadaşlar düz tabanı kullanacağız. Düz taban da arkadaşlar özellikle şu e, metal olan e, düz taban e, inşaatlarda hatalı işlerde e, bayağı bir işe yarıyor. Mutlaka takım çantasında bulunması gereken bir el aletidir diyebiliriz. Arkadaşlar kiriş rendesi var. Kiriş rendesi var arkadaşlar. Bunlar e, çok önceden kullanılıyordu. Günümüzde kullanımını yitirmiştir arkadaşlar. El aletleri olarak e, sizlere tanıtmak istedik. Şimdi arkadaşlar kiriş deyince aklımıza e, ne gelecek? Kirişli birleştirmenin arkadaşlar teknik resmini buraya aktarmaya çalıştım. E, konuyu daha iyi anla, anlamanız için. Arkadaşlar perspektife bakacağımız zaman bu yine bir teknik resim arkadaşlar. E, ön görünüş, üst görünüş, yan görünüş, e, daha sonra bunların perspektif çizimi ve şu kısımda da arkadaşlar şuradaki birleştirmenin biraz büyütülmüş hali, yani detayı. Tamam mı arkadaşlar?
Arkadaşlar kirişli birleştirme dediğimiz e, parçamızı arkadaşlar bu defa üçe bölmemiz gerekecek. Parçamızın kalınlığı yirmi bir milim olsun arkadaşlar. Şuradaki kalınlığımız yirmi bir milim olsun. üçe böldüğümüz zaman arkadaşlar yedi milim buraya kalacaktır. yedi milim buraya kalacaktır. yedi milim buraya kalacaktır. Anlaşıldı mı? Bunu arkadaşlar hangi e, el aletiyle açabiliriz? Şu kısmı. Aslında bu bir nevi lambalı birleştirmedir. Doğru mu? Bu bir nevi lambalı birleştirmedir ama iki yönlü lambalı. Hem üstte var hem altta var. Bunu arkadaşlar e, düz tabanla rahatlıkla açabiliriz. Ama şu parçayı arkadaşlar, bunun karşılığı olan şu parçayı e, kiniş rendesiyle açmamız gerekecek. Bu arayı arkadaşlar kiniş rendesiyle açmamız gerekecek. E, onun için de arkadaşlar e, kinişli birleştirmenin bir parçasını düz tabanla açabilirken diğer ikinci parçasını kinişli rendeyle açabileceğiz. Bunları arkadaşlar günümüzde artık bunlar tamamen e, yatar daire testere makinesinde rahatlıkla yapılabiliyor. El aletleri günümüzde kullanımını oldukça yitirmiştir diyebiliriz. Yine de e, atölyelerde takım tezgahında bulunan aletlerdir arkadaşlar. Bir de arkadaşlar burada ben size bir teknik soru sormak istiyorum. E, buraya bir odaklanın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şu, şu kısımda e, yani birleştirmenin yan kısmında şu kısımda bir boşluk var. Bakın bu kısımda bir boşluk var. Bu boşluk niçin yapılmıştır arkadaşlar? Hadi bir beyin fırtınası yapın. Bu boşluk niçin yapılmıştır? Bakın şurada iki milim olacak şekilde boşluk yapılmış. Niçin bırakılmıştır o boşluk arkadaşlar? Arkadaşlar belki aklınıza geldi. Oradaki boşluk arkadaşlar tutkal derzidir. Tutkal boşluğudur arkadaşlar. Onun için orada bir iki milim kadar boşluk yapılması, tutkalın oraya dolması ve sağlam, daha kaliteli bir sağlam birleştirmenin yapılması anlamına gelecektir arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar kollu rende var. Bunun bir diğer ismi pastıran kolu diye de geçiyor arkadaşlar. Kitabımızda var bunlar. İç ve dış eğmeçli yüzeylerin rendelemesinde kullanılan talaş miktarı ayarlanabilen özel bir alettir arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar sağ tutamak ve sol tutamak, sağ ve sol elimizi bu, buralardan tutaraktan ve kasıma yaparaktan, şurada arkadaşlar kesici tığı var. Şurada ayar kolu var. Tığın e, yükseklik miktarını ayarlıyorsunuz. Ona göre talaş kaldırıyor. Bu da arkadaşlar özellikle masif işi ile uğraşan, masif mobilya yapan işletmelerde mutlaka takım tezgahlarında kullanılan bir alettir. Arkadaşlar bunda sıfır nokta bir milim kadar talaş kaldırabilirsiniz. Hassas bir alet. E, yeter ki siz rende tığınız keskin olsun ve ayarlamayı çok iyi yapın. Bakın sıfır nokta bir milim kalınlığında talaş kaldırılabiliyor. Yani kağıt kalınlığında arkadaşlar rahatlıkla talaş kaldırabiliriz.
Arkadaşlar rende tığının bilenmesi. Rendemizle çalıştığımız zaman arkadaşlar tığ uzun süre çalışmalardan sonra veya ahşap malzemenin reçinesinden dolayı veya sert ağaç malzemeden dolayı rende tığımız arkadaşlar körelecektir. Doğru mu? Daha sonra arkadaşlar rende tığını rendeden söküp e, kaba bileme ve zımpara taşında bileme yapmamız lazım. Kaba bileme arkadaşlar zımpara taşında bileme olarak yapılabilir. İnce bileme ise arkadaşlar bilye taşları vardır. Yağ taşında bileme yapılır arkadaşlar. Arkadaşlar e, masif mobilyada önemli bir konu perdah ve perdah aletleri. Bunu çok iyi öğrenmeniz lazım arkadaşlar. Önemli bir konu. Perdah ve perdah aletleri. Perdah deyince aklımıza ne gelecek arkadaşlar? Perdah masif mobilyada arkadaşlar çok önemli bir konu. Tanımına bir bakalım arkadaşlar. Herhangi bir iş parçasının üst yüzey işlemlerinden önceki son düzeltme ve temizlik işlemlerine perdah denir. Peki arkadaşlar üst yüzey işlemlerinden önce biz parçamızı niçin temizleme yapma, yapmak e, gerektiğini hissederiz? Bir düşünün, bir beyin fırtınası yapın. Elimizde ahşap bir e, sehpa olsun. Bu ahşap sehpayı bitirdik. Üst yüzey işlemleri için boya atölyesine yollayacağız arkadaşlar. Ama perdah yapmamız gerekecek. Niçin perdah yapılır? Arkadaşlar iş parçamızın üzerinde markalamadan kalan çizgiler olabilir. Doğru mu? Kalemle çizilmiş markalama çizgileri olabilir. E, tutkal lekeleri olabilir. Veya insan çalışırken e, eli terlemiştir. E, elindeki ter ahşap malzemeye bulaşmıştır. Orada bir leke oluşturabilir. Anlaşıldı mı? Bu gibi e, sebeplerin ortadan kaldırılması için arkadaşlar perdah yapmamız lazım. Perdah da arkadaşlar perdah aletleri sistire ve zımpara takozu ile yapı, yapılabilir. Perdahlarımız arkadaşlar e, sistire ve zımpara takozu ile rahatlıkla perdah işlemini yapabiliriz. E, boya atölyesine istediğimiz temizlikte ürün yolladığımız zaman arkadaşlar e, hem boyacının e, ham zımparası ve e, ince zımparasını rahatlıkla yapacaktır. Hem de e, boya ustasını e, işte tutkal temizleme işiyle uğraştırmamamız lazım. Yani boya ustasına boyayla ilgili işleri vermemiz lazım. Onun için bir sehpamızı ürettikten sonra mutlaka perdahını yapıp boya atölyesine o şekilde yollamamız gerekecektir arkadaşlar.
Arkadaşlar sistreler. Sistre arkadaşlar e, metal bir e, metal bir parça düşünün. Kalınlığı böyle iki milim kadar kalınlıkta düz bir metal parça. Sistre laması arkadaşlar. Sistre laması arkadaşlar ağaç malzemeden e, kağıttan daha ince olacak şekilde talaş kaldırabilir arkadaşlar. Bunun uçları, şu uç kısımları arkadaşlar keskinlenebiliyor. E, çark taşında keskinlenebiliyor. Daha sonra masat çekilebiliyor keskinlik verilmek için. Daha sonra da arkadaşlar yağ taşında bilenebiliyor ve bu lamanın arkadaşlar kesici uç sağlanabiliyor lamada. Bildiğiniz lama arkadaşlar, metal lama. Bunun arkadaşlar ucu e, keskin hale getirilerekten ahşap malzemenin yüzeyinden kağıttan daha ince olacak şekilde kalınlığı kağıttan daha ince olacak şekilde veya kağıt kalınlığında ince talaş kaldırabiliriz. İnce talaş kaldırdığımızda ne olacak arkadaşlar? Markalama işlemleri silinecektir. E, ter izi varsa silinecektir. Tutkal izleri varsa e, birkaç defa sistire yapmamız lazım. Tutkal biraz kalındır. iki üç milim vardır. Onun için arkadaşlar tutkal kalınlığını rende e, sistire ile iki üç seferde alabiliriz. Ama elimizdeki bulaşan lekeleri veya markalama için yapmış olduğumuz kalem izlerini veya nişangeç izlerini sistire ile rahatlıkla alabiliriz arkadaşlar. Sistrenin kullanımı önemli arkadaşlar. Bunu uygulama dersi yaptığımızda e, e, inşallah kısmet olur ikinci dönem e, yüz yüze eğitim yaparız. Sistrenin kullanım şeklini de uygulamalı olarak size anlatmayı düşünüyoruz. Arkadaşlar e, sistrelerin çeşitlerine bakalım. Saplı sistre var. E, bu şekilde de arkadaşlar sistre kullanılabiliyor. Saplı sistre olarak. Yine ucunda arkadaşlar laması var ve ucunu keskin hale getirmek için e, çark taşı ve e, yağ taşında bilenebiliyor. Şu kısımda arkadaşlar masat dediğimiz kısım. Bu arkadaşlar E'ye benziyor. E'ye. E'ye biliyor musunuz? Anlatmış mıydık E'ye ve törpüleri? E'ye ve törpüler zannedersem mobilya temel imalat işlemlerinde mi? Şu an hatırlayamadım. Uç kısmının keskinliğini artırmak için arkadaşlar masat çekilebilir. Şurada da arkadaşlar resim biraz net çıkmamış ama bakın bir tane düz sistire, bir tane eğmeçli sistire. Eğer bizim e, kavisli işlerimiz varsa arkadaşlar eğmeçli sistireyi de rahatlıkla kullanabiliriz arkadaşlar.
Bir diğer perde aleti arkadaşlar zımpara, zımpara takozu. Düz zımpara takozu. Yine burada düz zımpara takozu var arkadaşlar. Alt kısımda da e, kavisli bir zımpara takozu var. Eğmeçli işlerin zımparalamasında kullanılabilir. Düzler de arkadaşlar düz hatların zımparasında kullanılabilir. E, arkadaşlar sistre, e, sistre ile ahşap malzemeyi temizledikten sonra hafiften de zımpara ile perde işlemini tamamlamamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın burada arkadaşlar sünger zımpara. E, mesela e, sünger zımpara olduğu için arkadaşlar yumuşak bir malzeme olduğu için şu şekilde bir kavisli malzemenin e, yüzeyini zımpara yapabiliriz. Zımpara bizim için neydi arkadaşlar? Perde işlemleriydi. Değil mi? Burayı zımparadan önce ne yapabiliriz? E, kavisli, eğmeçli sistremizle sistre yapabiliriz. Evet arkadaşlar, eğeler ve törpüler bu dersimizin konusunda almışız. Eğeler ve törpüler. Arkadaşlar rendeleme imkanı olmayan eğmeçli, köşeli veya çok küçük yüzeyli işlerin düzeltilmesinde kullanılan bir alettir arkadaşlar. Testere ve sistre gibi aletlerin bilenmesinde kullanılabilir. E, testerelerin bilenmesinde eğeler ve törpüler rahatlıkla kullanılabilir. Başka ne alanlarda kullanılabilir? E, biraz beyin fırtınası yapın. E, kullanılan var mı? Mutlaka aramızda kullanan vardır. Eğe ve törpüleri. Arkadaşlar eğeleri biz bir de kaplamalı işlerin kaplama kenar temizliğini yaparken kullanabiliyoruz arkadaşlar. Kaplama fazlalıklarını ahşap malzemeden koparmak amacıyla da eğe ve törpüleri rahatlıkla kullanabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar eğeler düz olduğu şekilde düz satıhlı olduğu gibi üçgen kesitli eğeler de var arkadaşlar. Bakın şurada resimde dikkatli bakarsanız üçgen kesitli üç kenarı var bunun. Silindirik eğe, e, balık sırtı eğe ve düz eğe olarak çeşitleri mevcuttur arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada üçgen eğe, üçgen, üçgen eğe, üç yüzeyi var arkadaşlar bunun. Burada da arkadaşlar e, sık dişli eğe ve seyrek dişli eğe olarak e, bu resimleri sizlerle paylaşabiliriz arkadaşlar. Sık dişli eğe e, ve seyrek dişli eğe olarak adlandırabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar eğelerin bakım ve onarımı önemli. Biraz da bunlardan bahsedelim.
Eğelerin diş kısımları birbiri üzerine değmemelidir arkadaşlar. Kesici metal aksamlar birbirine değmemesi lazım arkadaşlar. Reçine ve talaş kırıntıları eğe kısmının açısal kısmına dolacağı için sert fırça ile temizlenmesi lazım arkadaşlar. Reçineli bir ağaç malzemeyi eğe, eğliyorsanız veya törpülüyorsanız arkadaşlar bunların e, açısal kısmına reçine dolacağı için arkadaşlar sert fırça ile temizlememiz gerekiyor. Tutkallı eğeyi sıcak su buharına veya sıcak su kabına bırakmamız gerekiyor arkadaşlar. Oradaki e, tutkalların çözülmesi için. Paslanmaktan korumak için de arkadaşlar nemli ortama eğe ve törpü bırakılmamalıdır. Eğe ve törpüler arkadaşlar metal aksamlı olduğu için bunlar e, neme maruz kaldığında paslanabilir veya nemden korumak için arkadaşlar e, nemli bir ortama koymamamız gerekiyor. E, tutkallı eğeyi e, su buharına veya sıcak suya da bıraktığımız zaman arkadaşlar mutlaka onu alıp kurulamamız gerekiyor. Üzerinde nemin kalmaması gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, kafanıza takılan soru olursa e, bana mail yazabilirsiniz. Mail adresim e, aşağıda görünüyor. a akkok et adiyaman nokta edu nokta t r. Arkadaşlar şimdilik hoşça kalın, esen kalın. Bir sonraki dersimizde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.